A küp eksi B küp ifadesine iki küp farkı denir. İki küp farkı ifadeler çarpanlarına A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kare şeklinde ayrılır. Bu soru C'nin asal sayı olduğunu söylemiş. O nedenle C'yi bir çarpı C ya da C çarpı bir olarak çarpanlarına ayırabiliriz sadece. Fakat A ve B pozitif tam sayı olarak verildiği için A kare artı A B artı B kare ifadesi birden büyük bir ifadedir. Çünkü A ve B ifadeleri en az bir değerini alır zaten. Üstelik pozitif tam sayılarda A eksi B parantezi A kare artı A B artı B kare parantezinden daha küçük bir değer almalıdır. O yüzden A eksi B parantezinin değeri bire, A kare artı A B artı B kare parantezinin değeri de C'ye eşittir. A eksi B eşittir bir denklemini yazdıktan sonra her iki tarafın karesini alalım. Böylece A kare artı A B artı B kare parantezine benzer bir ifade elde etmiş oluruz. A eksi B'nin parantez kare açılımı şöyle olur. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir birin karesine. birin karesi de birdir zaten. Diğer parantezi de altına yazdım. Amacımız A B çarpımına ulaşmaksa bu denklem sisteminde A kare artı B kare ifadelerini yok etmemiz gerekir. Bunun için birinci denklemi eksiyle genişletip denklemleri taraf tarafa toplayalım. İlk denklemi eksiyle genişlettiğimde eksi a kare artı iki a b eksi b kare eşittir eksi bir oldu. Taraf tarafa toplarken eksi a kare ile artı a karenin toplamı sıfır. Eksi b kare ile de artı b karenin toplamı sıfır. iki a b ile a b'nin toplamı üç a b yapar. Eksi bir ile c'nin toplamı da c eksi bir olur. Bu eşitliğin her iki tarafını üç ile sadeleştirdiğimizde sorumuzun cevabı c eksi bir bölü üçtür arkadaşlar.